Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Linea'mızın sol farını değiştirdik. Farı değiştirmek için tampon indirmek zorundayız mecburen. Onu nasıl söktüğümü size kısaca anlatayım arkadaşlar. Diğer türlü yoksa uzun olurdu videom. Şimdi tamponun öncelikle davlumbazın arkadaşlar buradan iki tane vidası var. Küçük vida, yıldız vida. Bunları söküyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şurada da şu şekilde vidalar var arkadaşlar. Tam şurada. Şu noktada, bağlantı noktası şurada içeriden bu şekilde buralardan sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı, aynı şekilde diğer tarafta da var. İki vida var. Davlumbazın içinde de yıldız var. Şu an farımızı taktık. Topluyoruz. Bunu sökmeye gerek yoktu aslında.
Onu taksak gerek olmaz mı? Takalım mı?
Gerek yok. O orijinal çünkü. Orijinal iyi olur. Mahsus şey yapmadım. O önemli çünkü. beş tane üstte var arkadaşlar. beş tane vidamız. beş altı tane de alt tarafta var. Tamponun alt tarafında. Çok uzun olmasın diye ben çekmedim bu şekilde. Yani sökmesi basit ama biraz uğraştırır zaman. Tek zor olan yerleri davlumbazın oradan yukarı doğru çalışması. Tek orası zor. Geri kalan kolay. Başka videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı işler.